Asist analiz ekranlarından herkese merhaba. bir bir biten Antalyaspor mücadelesi başta olmak üzere yarın oynanacak Türkiye Kupası karşılaşması ve en önemlisi hafta sonu oynanacak olan derbiyi burada Erdal Hoş'la beraber konuşacağız ama bunlara geçiş yapmadan önce abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim çok şükür. Grip var. Bitmeyen grip.
Geçmiş olsun.
yirmi gün oldu belki yirmi gün.
Bir salgın söz konusu.
Var evet, her yerde var. Ben, ben de arabanın camını açıyorum falan. Hani ben de var, var bende de var.
Bir ihmalkarlık varken
Çok şükür. Şikayet edecek durumda değiliz.
yine de sen kendine çok dikkat et.
Bireysel anlamda şikayet edecek durumda değiliz.
Daha büyük dünyevi dertlerimiz varken ben.
Var. Yani dünyanın dertleri var. Ülkenin dertleri var. Ekonomi var, sosyoloji var.
Bitmiyor.
Uluslararası ilişkiler var. Bitmiyor yani. Bitmiyor gerçekten.
Bakalım biz de <laughs> evet daha çok anladığımız, daha çok e, kelimeleri dökebileceğimiz e, futbola geçiş yapalım.
Bir de Trabzonspor var. Evet, konuşabildiğimiz şey bu. Evet.
Antalyaspor mücadelesi bir bir bitti. Kısa bir üzerinden geçelim istiyorum. E, Beklenmeyen bir ikinci yarı.
Ee, geçen hafta şey konuşmuştuk. Trabzonspor bu zamana kadar oynadığı tüm maçlarda, Fenerbahçe maçı dahil, kaybettiği Kayserispor maçı dahil, hiçbir maçta Abdullah Hoca geldikten sonra rakipten daha kötü değildi. Yani her maçta rakipten belki yarım adım, belki bir adım. Her maçta ama yani daha iyiydi. Bu ilk defa e, net bir şekilde rakipten daha kötü olduğu bir maç oldu. Yani net bir şekilde oyunun hakimi, kazananı, oyun olarak maçın kazananı Antalyaspor'du her anlamda. E bunun kadroyla alakası var mı? Var. Ama sadece kadro mu? Değil. Sert bir türbülans yaşıyor Trabzonspor. Yani düşünün işte Bakasetas'la ilgili spekülasyonlar, Abdülkadir'le ilgili spekülasyonlar, Larsen'le ilgili spekülasyonlar, üstüne sakatlar ve bu, bu spekülasyonların sahadaki oyuncuyu, soyunma odasını, hocayı etkilemediğini düşünmek doğru değil. Etkiler. Çok şey bir darboğazdan geçiyor Trabzonspor. O yüzden genel olarak şey önerisinde bulunacağım. Yani benim elimden bu geliyor. Şu dönemde ne transfer baskısı ne oyun baskısı. Şu dönemde sakin olmak lazım yani. Apar topar bir transfer yaptırmaz zor şeyiyle girmemek lazım. Sakin bırakmak lazım yöneticileri. Çünkü etkileniyorlar. Gerçekten etkileniyorlar. Sakin yapılmış hiçbir transferden zarar etmedi Trabzonspor. Nerede panik transferleri var hep onlar sıkıntılı. Etmiştir tabii, hani iddialı bir cümle olmasın ama oransal olarak baktığımızda sakin düşünerek, tedbirle, planlı, uzun vadeli düşünüp karar verilen transferler daha doğru transferler. Eyvah ne yapacağız transferleri genelde sıkıntı olur. O yüzden eyvah ne yapacağız şeyine sokmamak lazım kimseyi. Biraz beklentiyi bu dönemde düşürüp buradan hocanın bir, bir şey çıkarmasını bekleyeceğiz. Kolay mı? Çok zor. Yani bu kadroyla çok zor.
Transfer demişken Başkan Ertuğrul Doğan'ın da bir açıklaması var. Hem onu ben okumuş olayım hem de onun üzerine de tekrardan bir e, konuşmuş olalım istiyorum. Abdullah Avcı'nın tespit ettiği bir stoper, biri de orta sahayla görüşüyoruz. Herkesin duyduğunda nasıl aldı diyeceği çapta kimsenin tartışmayacağı oyuncular alacağız.
Ya böyle iddialı iddialı açıklamaları sevmiyorum ben.
Çok iddialı.
Niye yapılır bu iddialı? Bu arada ben ben bir sağ bekle görüşülüyor diye biliyorum. Yani stoper ve orta saha değil, bir sağ bek ve orta saha e, gündemde ya da.
Kimsenin tartışmayacağı bir sağ bek o zaman.
Şöyle tartışmayacağız derken camianın hemfikir olduğu tarzda bir transfer olacağını düşünüyorum. Hani hem yatırımlık hem oynamalık. Her ikisi de bir arada adı gelecek. Ama hani olur mu, yetişir mi bilmiyorum.
Garantiye gidilebilirdi bir Svensson hamlesi aslında Beşiktaş'tan önce yapılamaz mı?
Yok yok öyle de düşünmüyorlar. Yok öyle de düşünmüyorlar. Hiç düşünmediler yani.
O biraz belki günü kurtarmak için de olabilirdi.
Yani önceki çalışmaların devam ettiriyorlar. Yani yazdan beri yapılan transfer çalışmalarını devam ettiriyorlar. Hemen olmalı mı bilmiyorum ama öte yandan önümüzdeki maçlara bakarak Trabzonspor mutlaka Avrupa Kupalarına gitmeli. Nasıl olacak? Ee, o da kolay değil. Bu kadro çok çok artık şey oldu yani.
Ya sıralamaya baktığımızda Adana Demirspor muhtemelen artık o ilk dört yarışın içerisinden kopacak gibi gö- görünüyor.
Belli olmaz.
Kadronun dağılması vesaire, son on on bir maçta tek galibiyet alabildiler.
Doğru.
Tabii ki bu transfer sürecini nasıl geçirecekleri de önemli.
Doğru.
Ama e, muhtemelen evet ilk dört yarışında Çaykur Rizespor'un gücü ne kadar yetecek?
E Kayserispor da geriledi. Kayserispor da geriledi. Doğru. Evet.
Antalya seri yakalayabilecek mi derken bir şekilde Trabzonspor kendini ilk dördün içerisinde bulacak.
Çok, çok mümkün gibi görünmüyor. Atar, atar gibi görünüyor. O yüzden e, yani kızacaklar ama dört daha yakın görünüyor.
üç mü dört mü görünüyor.
Yani Beşiktaş transfer strateji, stratejisine bakılırsa
Ve Hoca de yakaladıkları ivmeye bakılacak.
e, ivme var. Sanki dört daha mant şey görünüyor. Yani üç başarı olur.
Olası.
Üç başarı olur Trabzonspor adına. Ha ama Şubat ayı geldiğinde Orsic dönmüş, Trezeguet dönmüş, Pepe dönmüş, Onuachu dönmüş, iki de transfer yapılmış.
Pepe, Onuachu,
E ondan sonra ondan sonra o zaman futbol, yani çok iyi futbol bekleriz.
başka bir şey konuşuruz. Transfere girmişken e, bunun üzerinde devam edelim istiyorum. Daha sonrasında da yarınki Türkiye...
Olur. Yani Antalyaspor maçı ile ilgili konuşacak çok bir şey yok. Bireysel olarak da çok kötü.
Evet.
Sadece bir şey konusunda takıntılıyım. Ee, yani aklıma takılıyor. üç haftadır çok iyi Mendy izlemiyoruz orta sahada. Yani hoca mı haklıydı, biz mi haklıydık emin değilim. Yani sanki o stopere geçince hem oyun kurma açısından daha iyi. Bilmiyorum yani gönlüm razı değil ama aklımda şey demiyor değil. Yani daha mı iyiydi sanki yani demiyor değil.
Stopere çektik Mendy'yi. Orta üçlüyü nasıl yapacaksın Galatasaray maçında?
Galatasaray maçını ayrıca konuşmak lazım. Bilmiyorum ki o kadar belirsiz ki Bakasetas oynayacak mı oynamayacak mı?
Tamam. Oraya... <laughs> Ömür'ün durumu
Antrenmanlara çıkıyor. Ya Ömür'ün durumu artık bir şey hali aldı.
tamam gidecek.
Ee, gidecek de nereye gidecek?
Görüşülüyor. O da muallakta. Ama şu an sağlığı yerinde mi?
Şimdi ya Trabzonspor teknik direktörü oyuncuları korumaya çalışıyor.
Abdülkadir'in.
Çok net. Bunu niye yapıyor?
Tamam.
Ben yapmazdım mesela yani. Anladın mı? O kadarını söyleyeyim yani.
Bir final sahnesi olabilir bence Abdülkadir için. Sağlığı yerindeyse, kiralık gidecekse, hazırsa
Ya değil mi? Tam zamanı değil mi şimdi? Çık de ki
ya bundan daha kötüsü olamaz.
bugün var.
E, aynen.
Bitti yani bitti. Bir meydan oku kendine. Son bir meydan oku.
Aynen öyle.
Bakasetas için de aynı şey geçerli. Larsen için bile aynı şey geçerli. Yani hani bu
İnsanların aklına kalan hep o son anı oluyor abi genelde. En son ne yaşadıysan benim hafızamda genelde o kalmıştır mesela.
Evet, evet, evet. Yani yüzde yüz hemfikirim.
İnsan ilişkilerinde de keza.
Yani Abdülkadir Ömür için şu dört gün bir meydan okuma günü olabilir yani. Çok da güzel olur yani o zaman. Ya gitmezlerse gene bunlardan istifade etmem lazım. O yüzden onları korumaya alıyor yani. Kulüpçülük yapıyor hoca yani.
Peki Bakasetas için bir iki saat önce Panathinaikos iddiası düştü.
Bir haber düştü. Düştü.
Galatasaray maçından sonra Panathinaikos'a gideceğine dair bir iddia var. Onun için doğru adres mi olur? E, Trabzon iyi bir e, meblağ kazanır mı bu transferden?
Ya vallahi bak. Ya
Galatasaray maçında oynamalı mı? Gidecek olsa da.
bir yani böyle bir transferden iyi bir meblağ kazanacağım beş yüz bin euro olur. Ne olur yani? İyi bir meblağ derken yok yok zannetmiyorum yani.
Ya bir buçuk iki iyidir bu şu şartlar altında.
Zannetmiyorum gelmez o kadar yani.
Peki.
Gelmez o kadar. beş yüz bin euro olur ne olacak yani. Beşiktaş olsaydı belki biri zorlarlardı. Hani bir artı takas gibi bir şey.
Evet.
En son Beşiktaş dört yüz artı takas gibi bir şey söylemişti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
dört yüz artı bir oyuncu. Dolayısıyla yani bir beklenti olmasından çok belki şu şık olur tabii. Yani Galatasaray maçında oynasın, golünü atsın. Sonra da tribünleri selamlasın gitsin. Şık olmaz mı yani?
Güzel bir veda olabilir.
Çok güzel bir veda olur yani. Keşke Abdülkadir için de öyle olsa. Ya da Abdülkadir kalsın sene sonuna kadar. Tamamen transfer odaklı bir kariyer planı yapsın yani dört ay için. Onun için de sahada olması gerekiyor yavrum. Yani, yani öyle, öyle bir dünya yok. Gitmek istiyorum. Tamam git. Yer yok. E, ne yapacağız? Yok yani, hani bu, sen profesyonel futbolcusun, etme. Biliyorum, anlıyorum yaşadıklarını. Tamam anlıyorum yani. Gerçekten anlıyorum yani. Senin açından bakınca ama şu gün geldiğimiz nokta çok saçma yani. Ha, sakat ağrıları falan da var da. Yani doğrudur ama bildiğim kadarıyla kulübün açıkladığı somut bir sakatlık yok. Hani şeyi açıklıyorlar bilmem ne us, lepus bilmem ne sus.
Hı hı. Evet evet.
Öyle bir şey de yok. Baka için de yok.
Bir mental.
Baka, idman, baka idmanlara çıkıyor galiba bildiğim kadarıyla başladı idmanlara çıkmaya.
Hı hı.
Muhtemelen o da hani şeyi almıştır. Güzel bir veda olur. Ee, güzel bir veda olur.
Evet. Abdülkadir'inki muhtemelen mental bir sakatlık.
Yani bu, bu ama yani meydan okuyacaksın ya. İçine kapanarak çözemezsin bunu. Tam tersi ya.
Bir de o şehrin çocuğusun.
Çık kavga et. Ya o şehrin çocuğu olması başka bir dezavantaj.
Daha etken yani aslında bazen de.
Şöyle, ya Abdülkadir öyle karakterli bir çocuk değil yani. Çok meydan okuyacak bir çocuk değil. Yani Yusuf yapardı bunu mesela. Yusuf biraz daha farklı o konuda. Ama bu, bu onun için bir fırsat bak şu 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 türbülans onun için gerçekten bir kere daha bir fırsat bence ya. Bütün tartışmalardan tertemiz çıkıp yazın istediğin gibi gidersin inşallah. Şu anda olmuyorsa ki öyle görünüyor yani.
Konuşulacak çok fazla detay olmasa da yarın bir Türkiye Kupası mücadelesi var Manisa F K'ya karşı.
Çok önemli.
Tabii ki yani detay anlamında şunu söylüyorum yani e, Trabzon taraftarı ne kadar yoğunluk gösterecek ya da çok için içini yiyor mu mesela, o anlamda söyledim yarınki mücadele için.
E, endişeliyim. E, üç tane rotasyon yapsan kadro denklendi.
<laughs> Diyorsun.
Alt ligle öyle değil mi yani?
Trabzon'un kadrosu o kadar da kötü değil abi.
Yok ya.
<laughs>
Bir de onun hani beklenti bilmem ne o maçı kazanmanın motivasyonu yok. Anlatabiliyor muyum?
E, tribünler de çok dolu olmayacaktır muhtemelen.
Çok zor bir şey. Çok zor bir şey. Zor maçlar bunlar. Çok zor maçlar yani.
Rakip için daha e, kolay olur.
Motivasyon yüksek.
Evet.
Evet. Yani çok motivasyonları yüksek olur.
Kaybedersem ne olacak?
Hiçbir şey olmaz tabii.
Kazanırsam çok iyi bir
O yüzden hani bütün camianın kulübün içinde bulunduğu durumla beraber düşünürsek çok zor bir süreçten geçiyor Trabzonspor. Planlanmayan bir süreçten geçiyor. Bu süreci daha kolay atlatabilirdi. O yüzden şu üç maç çok kritik.
yarın bakalım Trabzonspor Manisa F K karşısında neler yapacak? On dokuzda başlayacak.
Evet, sonra Galatasaray maçı.
Galatasaray maçına da geçiş yapalım istiyorum.
Icardi dönüyormuş galiba.
Icardi bugün dönüyor. Çarşamba günü akşam saatlerinde İstanbul'da olacak. Muhtemelen Perşembe, Cuma antrenmana çıkacak. Cumartesi yolculuk var. Maskeyle oynayacağı söyleniyor.
Ee,
Kulakları çınlasın Cüneyt Kaşeler'in. Diyor ki oğlum hiçbir Galatasaray maçına hazır kadroyla çıkmıyor Trabzonspor. Tüm Fenerbahçe maçlarına hazır kadroyla çıkıyor.
evet. Çok doğru.
Yani o Fenerbahçe maçında Pepe falan sahada olunca demişti ki ancak bize denk gelirdi bu kadro. Gerçekten de öyle oldu.
İlk Galatasaray maçında Umut Bozok oynadı. Onuachu sonra geldi. Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarındaki galibiyetinde tesiri Onuachu.
Bravo. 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 Sadece o bile yani doğru. Doğru. Mendy de yoktu o zaman.
Yoktu tabii ki.
Mendy de yoktu. Pepe zaten yoktu.
Ya Tekliçler, Fontuslar falan da yoktu yani.
Yani onlar da işte çok oynayabilecek bir tek vardı ama işte çok şey değil.
Tekliç vardı galiba. Yani Tekliç vardı, Fontus yoktu.
Yani çok zor bir maç. Yani kafanda çözüm üretemiyorsun. Sadece Trezeguet olsa mesela şöyle bir çözüm üretirim. Yani Galatasaray'ın o bıraktığı geniş alanlar sarı kart, kırmızı kart çıkartırır, gol atar, tehdit eder. Yani şöyle olur. Üç kere gelir Galatasaray, her geldiğinde pozisyon verdiğini görünce bu sefer o kadar rahat gelmez. Ama şimdi Antalyaspor maçındaki kadronun ileri ucu topla gidemiyor. Yani topla üç metre seri şekilde gidemiyor. Nasıl olacak? Zor. Yani teorik olarak çok zor.
Nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Hani ben kafamda oynayamadığım maçlardan biri oldu bu. Ama o maçın atmosferi işte şey falan oyuncuları başka motive eder. Valla sanki bu maçlık yani Mendy'yi stopere alıp e, orayı e, Mendy'nin iyi paslarıyla orayı çabuk geçmek. Çünkü topla giden yok. Dolayısıyla hani orayı Mendy'nin iyi paslarıyla çabuk geçmenin ya bu maç için özel bir şey yapılabilir bence. Hani Mendy, Benkovic stoperleri yapıp
Orta üçlüyü nasıl kurgularsın?
Bakasetas, Umut, Bakasetas, şey e, Berat. Baka oynayacak diye düşünüyorum. Çünkü antrenmanlara çıkıyor.
Bence de bir veda maçı olacaktır.
Bir veda maçı olacak diye düşünüyorum. Sanki öyle bir şey oldu. Keşke Abdüş de gelse yani.
En azından kadroda olsun ki belki ilerleyen dakikalarda yedek kulübesinin de önemi ortaya çıkıyor aslında bu tip maçlarda.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yedek kulübesi de kuvvetsiz kalmamalı diye düşünüyorum.
Aynen. İleride zaten belli şey. Enis.
Bir skor tahminin var mı mesela?
Solda Fontas.
Ne olur bu maç? Skor tahmini olur.
Ya Galatasaray kadrosunu bilmiyorum. Ee, onu görmek lazım. Ama öyle hani Trabzonspor Galatasaray'a çok böyle çok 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 pozisyon vermez gibi geliyor bana.
Kaybetmez diyorsun bence ya.
O zannedildiği kadar bir yani o kadar pozisyon vermez.
Bir Bence de. Ya zaten Pepe gibi, Trezeguet gibi biraz daha defans sorumlulukları az olan oyuncular yerine daha takım oyunu oynayan oyuncular.
Yok, Fountas da o kadar çok defans yapmıyor. O kadar.
Bu maçta biraz daha üzerinden düşeni yapar diye düşünüyorum.
Ya yapabilir.
Merkezi zaten kapatınca Galatasaray'ı da aslında biraz da püskürtmüş olabiliyorsunuz.
Ya orta saha üstünlüğünü alır gibi Trabzonspor aslında. Orada çok zorlanmaz. Ee, sadece topu ileri taşıdığında tehdit niteliği çok düşük Trabzonspor'un yani.
Evet.
O esas sorun o yani. Topun oraya gittiğinde tehdit yani gitmek işte yani ne kadar ne kadar yapabilir onu?
Geçiş oyunu değil de takım halinde, ön alanda set oyunu.
Çünkü rakibi tehdit etmen lazım. Çok tehditkar değil Trabzonspor.
Beklerin önemi bu maçta çok ortaya çıkacak. Yani Eren ve kim oynayacak sağ bekte?
Hangi bekler?
Mehmet Can Aydın mı Larsen mi?
Ya son maçta mesela Eren geliş artık ya.
Bir pozisyon var mesela. Top önüne düştü. O düşünene kadar Antalyasporlu geldi aldı topu yani. Orada çabuk düşüneceksin artık. Ceza sahası. Ve kaçıncı bu bak. O bölgede ceza sahasının içi sol çaprazda Eren'in Kayserispor maçı. Pepe'nin sakatlandı Kayserispor maçı. Sonraki maç. Dördüncü maçı bak. Oradaki çabuk düşünememekten veya yanlış karar vermekten dolayı kaybettiği pozisyonlar yani. Hadi artık ya.
Ya bu maç e, özellikle bek oyuncuları e, açısından hem savunmada hem hücumda bence çok kıymetli olacak.
Çok iyi bir Berat gördük bu arada. Yani çok iyi. Çok iyi gidiyor Berat maşallah.
Yani diyordu ki Abdülkadir'in milli takım havuzuna dahil olması gerekiyor diye. Berat şu an mesela aynı bölgede oynamamış olsa bile e, performans odaklı baktığımda Berat'ın Abdülkadir'in önünde olduğunu düşünüyorum.
Bence İsmail'den de bir adım yukarıda. Yani son Antalyaspor maçındaki Berat İsmail Yüksek'ten de bir adım yukarıda. Bence.
Ya kıyaslamak için biraz düşünmem gerekir. İkisinin de kendine göre artıları var.
Bir bak. Bir bak e, bence yukarıda. Yani top kullanma becerisi çok çok iyi.
Evet evet.
Teorik olarak bizim çok iyi olacağını düşündüğümüz Berat Mendy sanki öyle olmuyor gibi.
Bireysel anlamda iyi olabilirler ama bir bütün anlamında
Berat öne çıkıyor, Mendy daha geri düşüyor gibi. O da başka bir sorun.
bir bütün olabilmek ayrı.
Yani şöyle, Mendy sekiz değil. Aslında gerçek bu yani. Mendy sekiz değil.
Yani gerçek mevkisi altı.
altı. Sanki öyle gibi duruyor.
iki altı yan yana da çok fazla.
Tabii önlerindeki de önemli. Yani şeyde Bardhi de ya, ya hani öyle bir onların önünde Bardhi'yi görelim demiştik ama ya en küçük omuzda yıkılır mı bir adam? En küçük omuzda yani. Şimdi Valbuena, Alanzinho falan onlar öyle değil dediler. Yani.
Evet.
Değil mi? Yani onlar kuvvetliydiler yani.
Kısaydılar ama kuvvetliydiler ya da kalçalarını koyuyorlardı, topu saklıyorlardı.
En küçük omuzda. Bravo. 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 Yani en küçük omuzda yıkılıyor. Öyle nasıl olacak ki?
Daha doğru pozisyon almayabilirse belki çok daha farklı şeyler konuşuruz.
Keşke gitse o zaman.
Maç sonunda zaten Galatasaray maçından sonra yine burada detayları konuşacağız. Galatasaray karşılaşmasıyla alakalı ya da Trabzonspor'la alakalı eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani transfer konusunda baskı yapmamak lazım ki gördüğüm kadarıyla baskı yapılmıyor. Yönetim gayet sakin. Başkan niye öyle açıklama yaptı anlamadım yani. Niye şaşıracaksın?
Bir de James Rodriguez iddiası çıkmış ama James, Ro- James Rodriguez eski Real Madrid'li falan.
Kim? Yok. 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 Öyle transferler gelmeyecek. Ondan emin olabilirler.
Evet, onu da açıklamış olalım. Çünkü basına, medyaya çok fazla düşen bu tip isimler olabiliyor.
Yok yok öyle transferler olmayacak. Yani yani öyle transferler yok yok yok.
otuz yaş üstü kendinden geçmiş <laughs> isimler gelmeyeceğini de en azından biz de buradan deklare etmiş olalım.
Öyle transferler olmayacak. Yatırımlık transferler olacak.
Kaynak.
Sadece yatırımlık değil, hem oynayacak hem de yatırım. Yani Mendy türü transferler olacak.
Kaynak sağlam buradan. <laughs>
Yani Trabzonspor'un transfer politikası Mendy türü transferler üzerine devam edecek. Görebildim. Ha iki, bu, bu acayip bir şey bu arada yani.
Tabii canım. Fırsat çıkar abi mesela.
Ha bir şey çıkar o olur yani olur.
Dersin ki bunu değerlendirelim.
Tabii o başka bir şey. Ama yani genel transfer politikası söylediğim gibi yani Mendy transferi gibi transferler üzerine şekillenecek.
Bir Gervinho'dur, Bruno Perez'dir mesela. Ama fırsattır. İyi bir Gervinho, iyi bir Bruno Perez falan. E, Perez geldiğinde.
Sadece sadece Bruno Perez olsa bak.
Mesela.
Sadece Bruno Perez yani.
Evet. Oyun kurulumundaki etkisi vesaire.
Sadece iyi bir Bruno Perez olsa şurada. Ne kadar fark edecek yani.
Ya Dü Dubois bile olurdu ya. Başakşehir değil Trabzon kiralasaydı Dubois'ı e, mesela fark yaratıyor.
Abdülkadir'le ilgili Galatasaray haberleri bilerek çıkartılıyor bildiğim kadarıyla. Bu maç özelinde.
Aa, Kir, kirli bir şeyler bunlar.
Türkiye'deki büyük, büyük, Türkiye'deki büyük kulüplerin çok ustaca yaptığı şeyler bunlar yani.
Ben çok kirli olarak görüyorum ya. Uğurcan da için yapıldı sene başında. Şimdi Abdülkadir için.
Evet.
Çok hoş ve e, <laughs> ben de çok mümkün görmüyorum.
Yok öyle bir şey bildiğim kadarıyla.
E, ama bakalım yine süreç bize neyi gösterecek. Kapatmadan önce de belgesel için gerçekten konuşalım istiyorum. Konuşmaya değer bir içerik olduğunu ve emek olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah.
Ben izledim. E, buradan da çağrıda da bulunmuştuk. İzleyen de çok fazla e, izleyicilerimizin olduğunu düşünüyorum. Onlar da yine yorum kısımlarında belgeselle alakalı düşüncelerini iletebilirler. altı bölümden oluşuyor ve ilk bölümünü izledik. Sen neler söylemek istersin abi?
Evet. Ee, bir şöyle bir şey var. Şundan biraz endişe ediyorum. Çok ben ön plana çıkıyorum. Orada çok büyük bir ekip var. O belgeselin hazırlanmasında. Başta yönetmen arkadaşımız Ömer olmak üzere. Yapımcı, kameraman arkadaşlar ki çoğu, ekibin çoğu Trabzonlu bu arada. <laughs> Hatta kurgucu dedi ki ya ben nereye düştüm demişti Galatasaraylı bir arkadaş. Ben nereye düştüm demişti. Ya çok emek verdik. E, kişisel olarak ben de çok emek verdim. Yani benim iki bin on dokuzdan beri e, artık bayağı şey e, uluslararası ilişkiler mevzusu olunca Kıbrıs konusunda siyaset bilimi, pro, siyaset programlarına çıkabilecek kadar fena değilim yani bayağı. Zaten ben uluslararası, zaten uluslararası ilişkiler okudum yani.
Araştırmaların sonucunda bir de.
Çok emek verdiğimiz bir iş. Çok gerçekten çok emek verdiğimiz bir iş. Ee, ilk bölüm gayet ilgi gördü ki ilk bölümü şey, şöyle söyleyeyim, konuya giriş bölümüydü. Esas hikaye ikinci bölümle birlikte başlıyor. Çok güçlü bir hikaye, çok güçlü bir hikaye. Kısmetse bu cuma sekizde ve pazar on birde ikinci bölümleri izleyeceğiz. E, hasreten rica ediyorum. Yani sosyal medyada paylaşın, yorum yapın, ismini kullanın, zikredin. Bu daha çok izlenilsin. Çünkü e, bunun iki faydası var. Bir, e, bir kere gerçekten hani e, bu noktada önce TİKA'ya e, teşekkürümü borçluyum. Sayın Kültür Bakan Yardımcısı Serdar Çam'a teşekkür borçluyum ve T R T'ye borç, borçluyum. Böyle bir şeye destek verdikleri için, böyle bir e, şeyi kayıt altına aldığımız için şu kadarını söyleyeyim. İlk bölümde seyrettiğiniz Özcan abi yok. E, Biz röportaj yaptıktan bir ay sonra kaybettik. Yine başka bir abimizi biz röportaj yaptıktan üç gün sonra kaybettik. İlk benim görüşmeye gittiğimde pandemi zamanı görüştüğümüz üç abiyle bir daha görüşemedik. İkisi çok hasta, birini kaybettik. Yani olayın canlı tanıklarını kaybetmek üzereyken biz bu işe girmiş olduk.
Allah rahmet eylesin.
Bir on sene önce keşke girebilseydik. Müthiş bir hikaye. Yani dünyada Hollywood'da olsa bu hikaye on tane film olurdu. Emin olun yani. Gerçek söylüyorum. Ve bundan kimsenin haberi yok. Ee, klasik bir Kıbrıs hikayesi değil. O kadarını söyleyeyim. Gerçekten hem futbolun hem toplumsal yaşamın hem millet olma bilincinin, var olma mücadelesinin örneğini e, yansıtan bir belgesel oldu. E, T R T belgesel ekibine de, oradaki arkadaşlara da, orada iki tane kanalın koordinatörleri hem de Erkin'le Ozan diye iki arkadaşımız var. Bir de Selin Hanım var. Onlara da ayrıca teşekkür etmem lazım. Onlar da yani normalde hiç işleri olmamasına rağmen bunu başka bir iş kabul edip bambaşka bir şey bu. Bu memleket meselesi deyip yani bir herhangi bir belgesel gibi davranmayıp gece gündüz bunu daha iyi nasıl olur şeklinde uğraştılar. Herkes çok uğraştı. Yapımcı arkadaşımız sağ olsun Volkan İsyap Yapım, onlara teşekkür ediyorum. Yani ne olur bunu destekleyin. Yani kişisel olarak böyle bir şey, bir hakkım varsa bu, bu konuda çok istiyorum. Ee, yani bunu mümkün olduğu kadar yayalım. Ee, güzel bir şey o. Çünkü gerçekten önemli bir şey.
Ben de böyle Birinci Dünya Savaşı olsun, İkinci Dünya Savaşı olsun filmlerini çok izleyen, seven birisiyim abi. E, bu da <laughs> ben de çok ilgi gösterdim, çok hoşuma gitti.
Belli.
E, hem bir de sporla harmanlanınca hem de bir e, tarih, siyaset, e, bu benim çok ilgimi çekti açıkçası.
Doğru. Futbolla.
İzleyenlerin de muhakkak ki ilgisini çekmiştir. E, ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Ben izlerken gurur duydum. Yani burada kırk elli bölüm program yaptık. E, seni mesela medya sektöründe herkes zirvesini şurası der ama e, tarih boyunca değişmeyecek bir gerçek benim gözümde T R T her zaman biridir.
Evet.
Hangi medya olursa olsun, kişiler değişsin, içerikler değişsin, T R T'de iş yapmak çok kıymetlidir.
Doğru. Orası milli takım gibi. Doğru. Zor, doğru.
Ee, orada seni bir projeni izlemek falan çok kıymetliydi. Çok e, özeldi, güzeldi. Hani bazen derler ya işte miras ne bırakabilirsin? Evdir, arabadır, arsadır.
Güzel.
Dört tane çocuğum var. Bence en büyük mirası T R T'de böyle bir içerik çekerek bıraktın.
Evet.
Ee, çocukların adına açıkçası ben çok mutlu oldum. Yani gurur duyulabilecek bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Ee, biz de bu gururdan e, nasiplendiğimizi düşünüyorum.
Çok sağ ol. Çok sağ olun.
E, ağzına emeğine sağlık.
Ma- marifet iltifata tabi, insan duymak istiyor. Yalan yok yani. Ee, çok emek verdik çünkü gerçekten çok emek verdik. Daha önce söyledim. Annem diyor, ben de diyorum yani eğer biliyorum benim bir iflas etme hikayem var yani. Ona bu kadar emek verseydim şu anda bir iş adamı olarak Trabzonspor Yönetim Kurulu'ndaydım muhtemelen yani. Yorumcu değildim. Trabzonspor yöneticisiydim. Ee, çok emek verdik. Çok şükür.
Umarım mükafatını tam anlamıyla da alırsınız diyelim.
Çok şükür. İnşallah.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum herkese.
Haftaya Galatasaray mücadelesinden sonra yine burada görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Eyvallah.